Gençliğe muhabbetin ise, madem Cenab-ı Hakk'ın güzel bir nimeti cihetinde sevmişsin, elbette onu ibadette sarf edersin, sefahette boğdurup öldürmezsin. Öyleyse o gençlikte kazandığın ibadetler, o fani gençliğin baki meyveleridir. Sen ihtiyarlandıkça gençliğin iyilikleri olan baki meyvelerini elde ettiğin halde, gençliğin zararlarından, taşkınlıklarından kurtulursun. Hem ihtiyarlıkta daha ziyade ibadete muvaffakiyet ve merhamet-i ilahiye daha ziyade liyakat kazandığını düşünürsün. Ehli gaflet gibi 5-10 senelik bir gençlik lezzetine mukabil 50 senede eyvah gençliğim gitti diye teessüf edip gençliğe ağlamayacaksın. Nasıl ki öylelerin birisi demiş, لَيْتَ الشَّبَابَ يَعُودُ يَوْمًا فَأُخْبِرَهُ بِمَا فَعَلَ الْمَشِيبُ. Yani keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlık benim başıma neler getirdiğini şekva ederek haber verecektim.
32. sözde Üstadın beyan ettiği bu hakikat bize anlatıyor ki gençlik sırf geçici bir heves değil, sonsuz bir hayatın sermayesidir. Bediüzzaman Hazretleri burada gençliğe olan muhabbetin meşru sınırını çiziyor. Eğer gençliğe Allah'ın bir nimeti gözüyle bakar ve bu nimeti ibadetle, faydalı işlerle değerlendirirsen, o zaman gençliğin fani görüntüsü altında baki bir değer, ebedi bir meyve gizlidir. 32. sözdeki temel hakikatlerden biri de şudur: Her şey Allah'ın isimlerinin bir aynasıdır. Gençlik de kudret ve cemal isimlerinin bir tecellisidir. Ancak bu tecelliye muhatap olan insanın görevi bu güzelliği Allah namına kullanmaktır. Aksi halde bu güzellik ve kuvvet gafletle harcanırsa hem insanı dünyada perişan eder hem ahirette pişmanlığa sürükler. Üstad gençliğin bir pırlanta kıymetinde bir sermaye olduğunu vurgular. Ama bu pırlanta nefsin ellerinde değersiz bir cam parçasına dönüşebilir. Bu yüzden şöyle der: Sefahette boğdurup öldürmezsin. Gençliğini Allah'a kullukta harcayan bir insan, ihtiyarladığında gençliğe ağlamaz. Çünkü onun gençliği meyve vermiş, baki bir yatırım olmuştur. Oysa gaflet ehli birkaç yıl süren sarhoşça bir gençlik uğruna geri kalan hayatını keşkelerle geçirir. Güzel bir sarayı gezerken hayretle bakıp hiçbir şeyin anlamını kavramadan dışarı çıkması, Allah'ın yarattığı nimetleri gafletle tüketen insanı temsil eder. Güzellikleri, güçleri, nimetleri Allah adına okumayan, anlamayan insan, o saraydan çıktıktan sonra elinde hiçbir şey kalmadığını fark eder. Tıpkı gençliği boşa geçen bir insan gibi. Sonuç olarak Bediüzzaman Hazretleri bize gençliğe nasıl muhabbet edilmesi gerektiğini öğretiyor. Gençliğe nefsin oyuncağı olarak değil, rahmetin bir hediyesi olarak bakmak. Onu heves uğruna tüketmek değil, şükürle değerlendirmek. Geçici lezzetlerin peşinden koşmak değil, baki neticeler peşinde olmak. Ve nihayetinde şunu bilmek: gençlik gider ama meyveleri baki kalabilir. Ya da gençlik gider, ardından bir ömür pişmanlık bırakabilir.